Gazali imanı tarif ederken rahimahullah şubelere ayırıyor. Ve buyuruyor ki avamın imanı, alimin imanı, havasın imanı, tahassul havasın imanı. Bunlar farklı farklı. Görünüşte belki aynı şey ama mesela sekiz ayar altın da altın diyorlar ona. on iki ayar, on sekiz ayar altın da altın. yirmi dört ayar altın da altın. Ama farklı farklı bunlar. Hepsine baktığında sen bunları ayırt edemezsin. Ehli bunları anlar. Sana göre hepsi güzel. Sen altın suyuna bakmış tenekeyi de altın zannedersin. Anlaman güç. Ama ehli bakınca bu teneke mi yoksa bunun ayarı ne? Bunu anlar. İşte insanların imanları da böyle. Gazali buyuruyor ki avamın imanı taklitten ibarettir. Yani o ana baba Müslümanıdır. Ata dede Müslümanıdır. İslam ona örf kalmıştır. Ailesi Müslüman, gelenekten gelen belli şeyler var. Bunları biliyor. Bunların dışında çok fazla bir şeyle uğraşmaz. Lazım da değil zaten. İşte bu anlamda bakın, bu anlamda şuurlu kafirler müstesna. Türkiye'de hiç ben Müslüman değilim diyen yok. İslam'ı toplum için, insanlık için en büyük tehlike gören, İslam'a fobi hastalığına tutulmuş olan insanlara da gidin sorun, ben Müslümanım diyor. İslam'ı yalnız ahiret dini olarak görüp ve belli ahlaki ölçülerden ibaret zannedip, İslam'ın dünyaya taalluk eden, dünya hayatını nizama, intizama sokan kaidelerinin, hükümlerinin hiçbirini kabul etmeyen insanlara gidin sorun, biz Müslümanız diyorlar. Öyle değil mi? Yani ben burada isim vermek istemiyorum. Tarife tarif gerekmiyor. Anlıyorsunuz inşallah. Adam mesela ben Müslümanım diyor ama ben bizim haram olmasına karşıyım diyor. Ben Müslümanım ama örtünün Allah emri olduğuna karşıyım diyor. Ben Müslümanım ama Kur'an'ın anayasa olmasına, insanları idare etmesine karşıyım diyor. Ama ben Müslümanım diyor. İşte bunu Gazali, bu avamın imanıdır diyor. Bu taklitten ibarettir. Buradan öteye gitmez. Rabbim bizi taklitten, taklitçilikten kurtarsın.